OBS ayarları videosuna hoş geldiniz. Geçen bölümde OBS'in nasıl indirildiğini göstermiştim. Bu videoda da sizlere OBS ayarlarının hepsini göstermeye çalışacağım. OBS'i ilk indirdiğimiz zaman karşınıza böyle bir yer gelecek. Burada sahne kısmı var ve kaynaklar kısmı var. Sahnemiz şu şekilde düşünün. Ben buraya bir de 2-3 tane daha sahne ekliyorum artı kısmından. Sahne 1, sahne 2 ve sahne 3 diye 3 tane sahnem var. Bu sahnelerin özelliği şudur. Bir Twitch yayıncısısınız diyelim ki. Sahne 1'e normalde işte chatte takılırken, chatle sohbet ederken ki kameranızın ayarıdır, işte overlay'lerinizi vesaire, chatinizi buralara yerleştiriyorsunuz. Bütün her şeyinizi buraya göre ayarladınız. Daha sonra oyun videosu, yani chat ile birlikte diyelim ki Twitch'teyken oyun videosu, oyun oynayacaksınız. Daha sonrasında tabi burası da ne olacak? Şimdi masa üstünde eğer geziniyorsanız burası ekran yakalama olur. Şimdi siz oyun videosu çekeceğiniz zaman direkt gelip bu ekran yakalamayı sil yapmazsınız. Bunun yerine daha pratik bir yol olan sahne 2'ye oyun yakalama ayarlarınızı önceden, yayını girmeden önce bütün OBS ayarlarınızı yaparsınız. Şu şekilde. Ve direkt sahne 1'den sahne 2'ye geçtiğiniz zaman oyun kaydınızı başlatabilirsiniz. Bütün her şeyi ona göre ayarlamış olursunuz. Bu şekilde OBS ayarlarınızda zaman kazanmış olursunuz arkadaşlar. Mantığı bu şekilde çalışıyor. Buradan kaynaklar kısmını zaten gösterdim. Şu kısımdan, artı kısmından gerekli olan ne ihtiyacınız varsa buradan yükleyebilirsiniz. Ekran yakalama, eğer masa üstünde bir şeyler göstereceksiniz ekran yakalama. Oyun videosu çekeceksiniz oyun yakalama. Onun haricinde eğer bir resimdir eklemek istiyorsanız buradan resmi seçebilirsiniz. İşte bazı sponsorların ismini vesaire yüklemek için olabiliyor mesela Twitch'te. Sadece Twitch için düşünmeyin, YouTube veya başka platformlarda da kullanılıyor. Başka mesela şurada ortam kaynağı var. Ortam kaynağı şu işe yarar. Bastınız, tamam dediniz. Buradan göz at diyorsunuz. Göz at kısmından ben masaüstü kısmından arkadaşlar şurada mesela telifsiz bir müziğim vardı. Bu kısmı bu şekilde yaptığım zaman buradan döngü dediğiniz zaman yayın bitene kadar veya kaydınız bitene kadar sürekli arka tarafta o müziğiniz döner. Mesela tamam dedik. O müzik şu an Şimdi video başladı daha demin. Ben şuradan da ortam kaynağını sildim. Çünkü benim sesimi bastırabilir. O yüzden video çöpe olabilir. O yüzden sildim. Müzik mesela alt tarafa koymak istiyorsunuzdur. Bu şekilde veya videoda yayın başlıyordur. Yayın başlarken bir müzik alt tarafa koyarsınız. Onları ortam kaynağı üzerinden yapabilirsiniz. Metine ihtiyacınız varsa yazı oradan da girebilirsiniz. Burada metinler var. Buradan geldik. Buradan başlığımızı oluşturabiliriz. Ben şu anlık oluşturmuyorum. Buradan yazı tipimizi seçebiliriz. Buradan sizin bilgisayarınıza kayıtlı olan fontları burada görebilirsiniz. Buradan da metnimizi giriyoruz. Mesela abone ol diyelim. Buradan da yazı tipimizi seçelim. Nasıl bir yazı tipi? Şunu seçtim. Güzelmiş. Buradan istersek daha farklı ayarlar yapabiliriz. Aşağıya kaydırıp renk seçersek kırmızı yapalım. Daha fazla ayarda isterseniz oynayabilirsiniz buraları. Kurcalarsınız. Tamam dedik. Bakın burada abone ol yazısı geldi. Bu abone ol yazısına eğer hareket vermek istiyorsanız bakın bu abone ol yazısına veya videolarınıza hareket vermek istiyor olabilirsiniz. Hareketten kastım şu. Filtreler kısmına girdik. Daha sonra buradan tabi neye tıklarsanız, mesela metne tıklarsanız bu yapacağımız, ekleyeceğimiz filtrelemelerin hepsini abone ol yapar. Ama eğer oyun yakalama yaparsanız o zaman çekmiş olduğunuz video üzerine bu ayarı yapar. Bunu da unutmayın. Ne seçiliyse onu yapar. Şöyle ortaya alayım biraz. Hatta büyüteyim ki daha iyi görebilin. Şu şekilde. Güzel oldu. Şimdi buradan metnimizi filtre ekleyelim. Buradan artıya basıyorum. Buradan keskinleştirme kullanırsak aynı şekilde buradan isim verebilirsiniz. Tamam dedik. Şu şekilde yaptığım zaman fark ediyorsunuzdur zaten siz de. Bakın kapat dedim. Artık fark ettiyseniz çok daha keskin bir yapıya sahip. Bu filtreler kısmından isterseniz gelip de bunu sağ tıklayıp bunu kaldır da diyebilirsiniz. İsterseniz del tuşunuza klavyenizden basarak da silebiliyorsunuz bunları. LUT uygula diyebiliriz. LUT uygulama işlemi şu şekilde söyleyeyim. Hazır renk ayarlarıdır LUT'lar. Sizin aslında ayarlarınızın hepsini, mesela diyelim ki siz bir renk ayarı yaptınız ve dediniz ki ben videolarımda bu rengi kullanmak istiyorum. Videolarınızın renk ayarlarını sürekli videolarınızda kullanmak istediğiniz zaman bunları bir LUT haline getirip daha sonra buradan gelip mesela bu LUT'u seçip Tabi ben şu an saçma olacak, hiçbir şey gözükmüyor. Öncelikle olabilir ama neyse. Seçelim şuradan göz attan. Mesela ben şunu seçtim diyelim ki, aç dedim. Bakın gördünüz mü? Rengi değişti. Şu an burada kullanmamın çok bir şeyi yok. Ama bunu videolarınızda renkleri çok daha güzel hale bu şekilde getirebilirsiniz. Çok güzel looklar bulabilirsiniz. Çok güzel bir özellik. Chrome anahtarı var. Chrome anahtarı ne işe yarar? Siz kendi facecam'inizi, kameranızın arka planında olan işte yeşil perde, green screen dediğimiz şeyi silmek istediğiniz zaman buradan yapıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan yeşilse yeşil, mavi ise mavi, eflatunsa eflatun. Bunlardan hiçbiri değilse custom'ı seçerek buradan renk ayarlarından hangi sizin arka taraftaki perdeniz neyse onu seçebilirsiniz. Bu sayede arka planınızdaki hiçbir şey gözükmez. Sadece siz odakta olursunuz. Hareket vermek istediğimiz zaman seçtik öncelikle. Daha sonra geldik. Buradan krom anahtarını kaldırabiliriz. Gerek olmayacak. Buradan mesela dedik ki kaydır. Kaydır dediğimiz zaman bize şöyle bir ayar veriyor. Buradan düşey hız ve yatay hız dediğimiz iki ayar var. Bunu hızlandırabilirsiniz. Ne kadar da tutarsanız o kadar yavaş akar. Şöyle olsun. Kapat dedim. Bakın sürekli video burada diyelim ki kameramız var. Bakın burada abone ol yazısı sürekli akıyor. Bunun dışında bunlardan en önemlisi tabii ki de ayarlar kısmı. Ama ondan önce şurayı masaüstü ve mikrofon sesimiz önemlidir. Masaüstümüzden gelen işte YouTube'dan olur, oyundaki sesler olur. Buradan geliyorsunuz ayarları özellikler deyip buradan sizin masaüstünüzden nereden kaydedilmesini istiyorsanız buradan seçin. Kulaklık üzerinden ses almak istiyorum. Aynı şekilde burası da mikrofon. Mikrofonunuz mesela birden fazla mikrofonunuz olabilir. Yayıncı mikrofonunuz vardır. Bir de kulaklığınızın mikrofonu vardır. Bu durumda gelip ikisini doğru olan mikrofonu kullanmak için buradan özelliklerden gelip mikrofonunuzu seçmeniz lazım. Daha sonra burada sahne geçişleri var. Yani bu ne işe yarıyor? Buraya soldur 1000 ms olarak eklemişim. Şu işe yarıyor. Gördünüz mü? Soldur efekti gitgide açtı. Sahne 2'den sahne 1'e geçtiğim zaman gitgide açıyor. Geçiş efektidir. Bu şekilde bunları da ekleyebilirsiniz. İkinci şeyimiz ayarlar kısmı. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman buradan ilk başta dil ayarımızı yapabiliriz. Buradan tema ayarımızı yapabiliriz. Tema ayarı şu oluyor. Renklerimizi değiştiriyor. Şu butonların falan rengini değiştiriyor. Gösterelim hemen. Tabi biraz temayı yüklerken yavaş olabiliyor. Göz zevkinize kalmış bir şey. Normali alıyorum. Her ayarı yaptığımız zaman ne ayar yapıyorsak yapalım buradan uygula dememiz çok önemli.
Birazdan yapacağımız ayarlarda yaptıktan sonra ayarlarımızı eğer gelip buraya uygula demezsek ayarlarımızı kaydetmez. Öyle çektiğinizi zannedersiniz. Buradan daha farklı önemli olan pek bir şey yok arkadaşlar. Burada çift tıklama ile sahne geçişi yap var. Çift tıkladığınız zaman sahne 1'den sahne 2'ye geçiyor. Ama bu çok önereceğim bir şey değil. Video oyunları falan oynarken sıkıntı belki yapabilir. Bir bug falan yapabilir. Yani gerek yok. Bunu bir tuşa atamak daha mantıklıdır. Tavsiyem. Yayın kısmı var. Pardon mikrofona vurdum. Canlı yayın yapmak isteyenler bakın gelecek buradan nerede YouTube'da yapmak istiyorsan YouTube'u, Twitch'te yapmak istiyorsan Twitch'i seçeceksin. Live yok. Nasıl seçeceğiz? Tümünü göster diyorsunuz. Burada bakın şurada de live var. Buradan bunu seçebilirsiniz. Twitch dedik. Buradan Twitch hesabımıza bağlayabilmemiz için yayın anahtarı gerekir. YouTube için de bütün her şey için yayın anahtarı gerekli. Buradan arkadaşlar yayın anahtarınızı öncelikle bir Twitch hesabı oluşturacaksınız. Sonra da yayın anahtarı buradan gelip al dediğiniz zaman zaten otomatik olarak hesabınızı size atacak. Orada üzerinden yayın anahtarını kopyalayıp gelip buraya yapıştırmanız lazım. Yapıştırdığınız zaman hesabınızla program bağlantılı olacak. Bu şekilde canlı yayınlarınızı yapabilirsiniz. Buradan çıkış kısmı var. Basit ve gelişmiş olarak ikiye ayrılıyor. Basit adı üstünde basit, daha az ayar var. Size yetiyorsa bu ayarlar, bu ayarlarda kullanabilirsiniz. Eğer ben daha fazla ayar yapmak istiyorum diyorsanız gelişmişi seçin. Gelişmiş kısımda ilk başta basit de göstereyim. Şimdi yayın kısım ve kayıt kısmı olarak burası ikiye ayrılıyor. Kayıt kısmı biz şu anki gibi YouTube mesela ben şu an bir video çekiyorum ama canlı yayında değilim. Sadece kayıt alıyorum. Yayın kısmı ise canlı yayın yapmamıza olanak sağlıyor. Yayın kısmı da şu video bit hızı çok önemli. Bunu kafanıza göre yapmayın. Bu sizde 2500 olarak gelir yüksek ihtimalle. Burasını kafanıza göre yapmayın. Yani öncelikle internetinizin hızını bilmek durumundasınız. Bunu bilmek için de öncelikle size alt açıklamalar kısmında vereceğim siteye gidebilirsiniz hemen. Speed Test adında bir sitemiz var. Buradan ben bu sitenin linkini açıklamalar kısmında vereceğim. Git diyorsunuz. Daha sonrasında bu sizin internetinizi hesaplıyor. Tabi bunu yaparken arka tarafta internetle çalışan hiçbir şeyin olmamasına dikkat edin. Daha iyi verimli sonuç almak için. Burada pinginizdir, indirme hızınız ve yükleme hızınızı hesaplıyor. Daha sonrasında şimdi burada bize önemli olan şey yükleme hızı. Eğer canlı yayın yapacaksanız yükleme hızı çok önemli. Aynı şekilde YouTube videolarınızı YouTube'a yüklerken bu hızınız ne kadar yüksek olursa o kadar hızlı yüklersiniz. Canlı yayınlarınızı ne kadar kaliteli yapmak istiyorsanız upload hızınız yani yükleme hızımız o kadar yüksek olması gerekiyor. Benim 5.73. Şimdi sizlere bir fotoğraf paylaşacağım. Bu fotoğraf internet üzerinde de bulabilirsiniz.
Bu fotoğrafa göre ayarınızı yapmanız gerekiyor. Yani benim 5 kaçmış? 5.73 diyor. Şimdi ben buraya gelip 5 ise buraya 5000 yazıyorsunuz. 4 ise 4, 4.5 derse 4500 yazacaksınız buraya arkadaşlar. O sitede ne diyorsa 5000'lerde olduğu için benim 1080p video çekmeme, canlı yayın yapmama internetim izin veriyor. Fakat sizin daha düşük olabilir, daha yüksek de olabilir. Bu sizin altyapınıza, internetinizle ilişkili. Buradan ben mesela 4500 diyebilirim. Ama ben canlı yayın yapmıyorum. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada kodlayıcı var. Kodlayıcı çok önemli. Bunların, yani buradaki bütün ayarlar gelişmiş kısımda da var bu arada. Sadece birkaç daha ayar fark ekstra geliyor. Kodlayıcı kısımda şu önemlidir. Bakın burada donanım ve yazılım diye iki kısım var. Bu yazılım olan kısım işlemcinizdir. X264 işlemcinizi temsil eder. Donanım olan bu N V E N C yazıyor ya, bu da sizin ekran kartınızdır. Burada AMD ise eğer ekran kartınız farklı bir şey de yazabilir bu arada. Ama yazılım dışında X264 dışında burada ne yazıyorsa o sizin donanımınızdır. Yani ekran kartınızın sembol eder. Eğer sizin burada genellikle eğer yayın yapacaksanız canlı yayın, genellikle yayıncılar işlemciler üzerinden yayın yaparlar. Fakat yayıncıların çoğunun işlemcisi iyidir. Yani yüksek yayıncılardan bahsediyorum. Yani bunlar genellikle işlemcisi üzerinden verirler. Ama eğer ekran kartım güçlü diyorsan, mesela diyelim ki işlemcin daha güçsüzdür. Ben işlemcime ihtiyacım olacağım diyorsa, ihtiyacım var diyorsan, ekran kartın eğer işlemcine göre güçlüyse o zaman buradan bunu da seçebilirsin. Bu senin tercihine kalmış. Aynı şekilde burası da kayıt kısmı da önemli. Buradan videomuzu nereye kaydedeceğimizi seçiyoruz. Kayıt kalitesi var. Buradan kayıpsız kayıt ediyorsanız, yani videonuzu hiç böyle sıkıştırmadan, hiçbir şey yapmadan sizlere direkt yollar. Bunun iyi tarafı şudur. Çok güzel bir görüntü size verir. Kayıpsız verir. Ama bunun dezavantajı ise şudur. Çok fazla boyutta dosya, çok büyük dosya boyutu verir. Bu da sizin hem yerinizin dolmasına neden olur, hem de aynı zamanda eğer siz bunu bilgisayarınız kaldırmıyorsa bilgisayarınız videolarınızı editlerken falan çökebilir bilgisayarınız. Çünkü yani 30, 40, 50, 60 GB'ları bulabilir. O yüzden buna dikkat edin. Buna benim size tavsiyem yüksek kalite normal dosya boyutudur. Burada kayıt biçimi var. Buradan MP4 yapın demeyeceğim sizlere. Çünkü hepsinin farklı bir özelliği var. Hepsi temelde, kodlayıcıların hepsi temelde sizlere aynı işlevi sunuyor. Fakat burada sizin biraz tercihiniz önemli. MP4 ile MOV genel temel prensibi aynıdır. MP4 Kullanan kişiler genellikle Windows kullanıcıları oluyor. MOV da daha çok Apple tarafından geliştirilen bir kodlayıcıdır. O yüzden genellikle Apple'da daha düzgün bir video çekmek istiyorsanız genellikle MOV seçersiniz. Fakat bu ikisini seçerseniz şöyle bir farklılık olur arkadaşlar. Mesela FLV veya MKV ile çekmiş olduğunuz videolarda veya bunların ikisi olmayabilir, farklı bir kodlayıcı da olabilir. Şu an kusura bakmayın, aklımda değil. Mesela bunların dışında bir kodlayıcı ile çekerseniz, her kodlayıcı için geçerli değil ama mesela MP4 ile bir video çektiğiniz zaman sizin eğer birden diyelim ki elektriğiniz gitti ve ya da şarjınız bitti, laptopunuzun şarjı bitti. Bu durumda sizin çekmiş olduğunuz video kendiniz durdurmadığı için hata verir ve o video tamamen çöp olur. Yani videonuzu çektiğiniz kadarını dahi izleyemezsiniz. Güç kaybı zaten burada da bakın belirtmiş. Yani MOV ve MP4'te. Fakat MKV gibi şeylerde, MKV gibi kodlayıcılarda şöyle bir özellik vardır. Yanlış bilmiyorsam arkadaşlar kusura bakmayın, siz de bakın. Mesela diyelim ki kayıp oldu, birden elektriğiniz kesildi. MKV sizin çektiğiniz videoyu ne kadar çektiyseniz gösterir. Yani onu size gösterir. Fakat yanlış bilmiyorsam böyleydi. Aynı zamanda birkaç farklı özellikleri de var ama en önemlisi bu. Yani burada mesela sizde çok elektrik gidiyordur belki oturduğunuz yerde. Bu durumlarda farklı kodlayıcılar seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben MP4 kullanıyorum. Burada da yine aynı şekilde kayıt biçimini seçtikten sonra kodlayıcı demişim. Çok özür dilerim. Buradan kayıt biçimi arkadaşlar diyecektim. İkisi birbirine karıştırdım. Buradan aynı şekilde kodlayıcı seçeceksiniz. Aynı şekilde yani işlemci üzerinden mi sen videonu çekeceksin? Ekran kartı üzerinden mi yoğunluk olacak diyor. Burada ben donanım diyorum. Siz kendinize göre tercihinizi seçin. Buradan şimdi gelişmişe geçersek çok bir fark yok. Bakın bit hızı aynı gösterdiğim gibi yapacaksınız. Burada farklı olan şey bakın yayında burada ses parçası falan var. Buradan kanal ayarları yapabiliyorsunuz. Kanal ayarı nedir? Masaüstü sesinizle kendi sesiniz genellikle tek kanalda birleşir. Mesela bir video editleme programına koyduğunuz zaman o videoyu sen masaüstü sesinle kendi mikrofon sesini ayrı ayrı ayarlayabilmek istiyorsan o zaman buradan bunun ayarlarını yapman gerekiyor. Yani ses parçalarını ayırman gerekiyor. Bunu da bir sonraki videolarda göstereceğim. İsterseniz burada kodlayıcı var. Bu da yayın için önemli. X264 ve Nvidia olarak. Burada Nvidia yazıyor ama sizin ekran kartınız Intel olabilir, AMD olabilir. Yani ona göre Kendiniz burada ne yazıyorsa onu demek istiyorum yani. Ben yayın yapmadığım için ya burada ne olursa olsun benim için fark etmiyor. Ama siz tabii yapacaksanız fark eder. Oran kontrolü var. CBR'nin özelliği yani genellikle çok daha iyi kalitede videolar çekmenizi sağlar. Kayıpsız bir şey sağlar diyebiliyorum. Fakat bu konuda çok da bir bilgim yok açıkçası oran kontrolü. Ama diğerlerine de bakabilirsiniz. Eğer daha az kalitede vesaire yapmak istiyorsanız araştırın. Yani ben bunları çok bilmiyorum. Ama burası eğer kaliteli çekmek istiyorsanız CBR olarak seçin. Burada aynı şekilde bit hızınızı ayarlamanız gerektiğini söylemiştim. Burada CPU ayarınızı yapmanız gerekiyor. Bu ayar şu, eğer işlemcim iyi ise diyorsanız, yani sizin CPU'm iyi ise diyorsanız buradan very slow vesaire yapabilirsiniz. Yani benim işlemcimi kullan, daha kaliteli bir sonuç çıksın diyebilirsiniz. Ama eğer işlemciniz çok iyi değilse mükemmel derecede, o zaman bunu ya fast yapın ya da very fast, yani performans olsun bu. Ben fast'ı tutuyorum ama gerçi kullanmıyorum. Burada kayıt kısmı var. Kayıt kısmı da aynı şekilde arkadaşlar. Buradan gelip MP4 ne istiyorsanız onu seçeceksiniz. Mesela FLV Flash Player tarafından yapılan bir mesela çalıştırabileceğiniz bir kayıt biçimi. Yani biraz araştırmanız da gerekiyor. Size anlattım zaten. Burada ses parçaları var bakın. Burada yayın kodlayıcısı var. Göstermiştim. Burada ses var. Bu ses konusunu şöyle söyleyeyim. Yani buradan bazıları 320'ye falan çekin diyor. Yani 360 ile 320 arasındaki farkı fark edebilme olasılığınız düşük arkadaşlar. O yüzden yani 160'da da kalabilir. Ama eğer siz diyorsanız illaki 320 olsun, 320 yapın yani. Buradan çıkıştan sonra bu ayarlarımızı yaptıktan sonra arkadaşlar buradan ses kısmı var. Ses kısmında şu masaüstü ve sesi ve mikrofon sesinizi buradan gelip ayarlayabilirsiniz. Seçebilirsiniz. Ekstra başka mikrofonlarınız varsa yardımcı olacak. Onları da buradan seçebilirsiniz. Burada önemli olan şey şurası bakın. Şurası önemli. Burada bas sustur özelliğiyle vesaire ne yaparsınız? Mesela masaüstü sesinizle bir tuş atarsınız arkadaşlar. O atamış olduğunuz tuş sayesinde bas sustur özelliği ile birlikte masa üstünden diyelim ki bir video akıyor ve küfür mesela diyelim var. Hemen mesela bunun izleyicilerinizin duymasını istemiyorsanız sustur özelliğiyle o tuşa basılı tutarak Hemen orayı sessize alabilirsiniz. Masaüstü ve YouTube'da izlediğiniz videolar vesaire, Instagram, TikTok fark etmez. Bu da tam tersi, bastığınız zaman ses duyulur. Bu da tercihinize kalmış. Bu da mikrofonunuz için, bu masaüstü için, yani YouTube videolarınızı vesaire yapmak için, bu da mikrofon ayarınız için. İkisi de aynı özelliklere sahip. Video kısmı var. Burada çözünürlüğümüzü seçiyoruz. Ben 1920'ye 1080 kullanıyorum. Buradan isterseniz kendi bilgisayarınıza göre 1280'e 720p çekecekseniz 1280'e 720'de yapabilirsiniz. Burası sizin videonuzun filtre kısmıdır aslında. Boyut azaltmak için size bir filtre veriyor burada. Sizin bilgisayarınız iyi değilse, yani çok iyi değilse falan, hani bunu şunu yapabilirsiniz. En hızlı ancak boyutlandırma bulanık görüntü. Yani kaliteli çekemeyeceğim diyor ama senin için en hızlı, en performanslı olanı bu diyor. Daha sonra ikinci olarak 9 örnek, üçüncü olarak 16 örnek, dördüncü olarak 36 örnek. Tabii siz bunları en üstünü seçerseniz daha fazla boyut birikecektir. Yani daha fazla alan artacaktır. Bu da şuna yol açabilir. Eğer internetiniz, upload hızınız, download hızınız eğer iyi değilse, gerçi upload hızınız önemli burada. Mesela YouTube'a video yüklerken 36 örnekle videonuzu çekerseniz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü 20 GB belki 15 GB yani ekstradan sizin dosya boyutunuzun GB'larınızın yükselmesine neden olacak. Bunu da unutmayın. Ben 16 örnekte kullanıyorum. Size de tavsiyem 16. Eğer burası size bağlı biraz. Siz diyelim ki facecam'le videolar yapacaksınız. Facecam'le videolarınız 60 kameranız 30 FPS'i destekliyordur. Buradan gelip 30'u seçin. 60'ı seçtiğinizde hiçbir şey olmaz. Ama siz eğer kameranız 60 FPS'i destekliyordur, 30 FPS'te ben yapmak istiyorum diyorsundur. 30 FPS'i seçebilirsin. Veya kamera işini geçtim. Hani video çekerken oyun videoları, bunu 60 yapın tabii ki de. 30 FPS'te oyun videosu çekilmez. Yani 60 FPS ya da 48 FPS'in üstünde olmasını tavsiye ediyorum. Bilgisayarınızın tabii bunu kaldırabilmesi de önemli. Yani bunu seçtiniz diye bu 60 çekecek diye bir şey yok. Kısa yollar var. Kısa yollar tabii bize zaman kazandırmak amacıyla yapılmış. Kaydı durdurmak, yayını başlatmak için, sahneler arasında tuş atayarak geçiş yapabilmek için buraya tuş atayabilirsiniz. Buraya 1 yazalım. Şu an fare 4'e bastım. 1 yazalım. Kaydı açmak veya durdurmak, pardon, bu yayın içinmiş. Yayın için şu anda ben kayıt için yapacağım. Kayıt için yaptım. Uygula diyorum. Bunu unutmayın. Uygula dedikten sonra birazdan göstereceğim bunu. Gelişmiş kısım var. Gelişmiş kısma çok dokunmayın. Yani yayıncılar belki bir tık hani şuraları falan Yayın gecikmesini falan ayarlayabilirsiniz. 20 saniye seyircilerinize geç gidiyor video aslında bir nevi. Bu ona yarıyor. Yani bunu da ayarlayabilirsiniz. Burada size tavsiyem şudur. Yani şuraları çok bilmiyorum. Yani şuraları kullanmayın ama şura arkadaşlar, işlemciniz iyiyse bunu boşta normaline yüksek yapabilirsiniz. Eğer işlemciniz vesaire kötüyse, yani bilgisayar donanımı, o zaman bunu normal veya normalin altında yapabilirsiniz. Ben normalde kullanıyorum. Bu kısım renk biçimi olarak bu şekilde kalsın. Yani bunların ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama şunu biliyorum. Şu 709 gerçekten güzel. Renk olarak 709'u kullanmanızı tavsiye ederim. Burası da kısmi olsun. Uygula diyorsunuz, bu kadar. Şimdi kısa yoldaki şunu hemen göstereyim sizlere. Şimdi videomuzu, kaydımızı başlatacağım. Diyelim ki oyun videosu çekiyoruz. Tekrardan OBS'in arayüzüne gelip buradan kaydı başlat diyeceğinize direkt oyunun içindeyken bir tuşuna basarsınız. Bakın direkt kayıt başladı. Bu şekilde buna yarar. Başka ne özellikler var? Siz diyelim ki videolarınızı MPEG 4 göstermiştim ya kodlayıcı. Diyelim ki öyle çektiniz veya MOV olarak çektiniz. Fakat bunu MOV olarak değil de MP4 olarak siz YouTube'a atmak istiyorsunuz. Bunu nasıl dönüştüreceksiniz? Bunu OBS'in içerisinde bulunmakta. Bakın geliyorsunuz şuraya. Buradan arkadaşlar kayıtları remix et kısmı var ya. Bu kısımdan şuradan seçiyorsunuz. Neresi ise video. Daha sonrasında buradan hedefteki dosyayı yapmak istediğiniz formatı MP4'e vesaire çeviriyor. Burada başka ayarlara yine aynı şekilde ayarlara gidebilirsiniz falan. Yani çok burada bir özellik yok. Buradan ön izlemeyi kilitleyebilirsiniz. Ve son olarak da şunu göstereyim. Mesela birkaç şey kaldı. Mesela diyelim ki videonuz tam ekran değil. Sağ tıklayıp buradan dönüştür deyip buradan ekrana sığdır ya da ekrana genişlet, ekran ortalı, neyi istiyorsanız onu diyebilirsiniz. Ekrana sığdır dedim, sığdırdı. İsterseniz tabi bunu yaparken şunu unutmayın. Yani bu video seçili olacak. Bakın seçtiğimde kırmızı zaten kenarında çıkıyor. Aynı zamanda bunu şuradan da yapabilirsiniz. Buradan gelip dönüştür deyip sığdır diyebilirsiniz. Son bir şey kaldı. O da benim önereceğim şudur. Çıkış zamanlayıcısı.
Bu ne işe yarıyor? Diyelim ki siz oyun oynuyorsunuz veya video izliyorsunuz, yayın yapıyorsunuz. Dediniz ki benim yayınımı veya benim kaydımı 3 saat sonra bitir. Sizin 3 saat yaptığınız zaman 3 saat sonra burada yayını direkt kesiyor, durduruyor. Bu buna yarıyor. İsterseniz bunu da yapabilirsiniz. Saat, dakika olarak ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Umarım anlatabilmişimdir. Kafanızda kalan şeyler olduysa eğer bunları bana sorabilirsiniz. Size en önemli ayarları gösterdim. Nasıl yapacağınızı, neyi seçeceğinizi de gösterdim. Umarım güzel bir video olmuştur. Emeklerimin karşılığı olarak videolar uzun sürüyor çekmesi, editlemesi, YouTube'a koyması vesaire vesaire. Sizler de bir like, bir yorum paylaşarak ya da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.